Deqekî ji bo Meselesi açısından çok önemli. Siz de biliyorsunuz savaş biri bizleriz. Evet, tam 100 yıl önce biz bu ulus devlet paradigmasıyla asıl amaç geçtiğimiz süreç, yani 100 yıldır biz Kürt halkı tam bir sömürgeci tahakküm altında yaşıyoruz. Katliamlar gördük, zulümler gördük. Defalarca sorunun çözümü için evet demokratik yolları zorladık. Ama bugün geldiğimiz aşamada özellikle Orta Doğu'da şekillenen yeni bir dönüşüm söz konusu. Dolayısıyla bizler açısından da belki 100 yıllık bir fırsat söz konusu. Yani biz Kürt halkı, hatta Orta Doğu'daki diğer halklar, diğer inançlar açısından da öyle. Siz de biliyorsunuz savaş özellikle 7 Ekim'den sonra Orta Doğu'da kapitalist modernite güçleri başka bir boyuta ulaştırdılar savaşı. Ve buradan en çok etkilenen halklardan biri bizleriz. Evet, tam 100 yıl önce biz bu ulus devlet paradigmasıyla halk olarak dört parçaya bölündük ve mücadelemiz de parça parça edildi. Ama bugün 100 yıllık da bir direniş miras almış durumdayız. Ve bugün geldiğimiz noktada tarihi bir fırsat var önümüzde. Ve bu fırsat Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın Orta Doğu'ya dair geliştirmiş olduğu bütün savaşları sonlandıracak ve bütün halklar açısından da eşit, özgür, demokratik bir yaşamı inşa edecek bir demokratik çözüm, demokratik ulus paradigması var önümüzde ve biz bunu biliyoruz. Ve bunu nasıl toplumsallaştıracağız? Barışı örerken, barışı inşa ederken, onurlu barışı inşa ederken nasıl yol yöntemler kullanacağız? Neye ihtiyacımız var? Bugün burada bunları konuşmamız gerekiyor. Çünkü bizim attığımız her adım, örgütlülükle ilerlediğimiz her yol bizim açımızdan Sayın Öcalan'ı güçlendirecek, onun özgürlüğe giden yolu güçlendirecek adımlardır. Bu nedenle oldukça önemlidir, tarihidir ve bu konuda hepimizin üzerine düşen görevler var. Hepimizin üzerine ayrı ayrı düşen görevler var.